Osmanlı Padişahı II. Selim döneminde camiler aydınlatılıp minarelerde kandiller yakılarak kutlandığı için bu gecelere kandil geceleri denilmiştir. Bunlar Mevlid, Regaib, Miraç, Berat ve Kadir geceleridir. Bazen Arapça leyl, gece kelimesi eklenerek Leyle-i Kadr, Leyle-i Berat şeklinde de kullanılır. Bu gecelerin kutlanma tarihleri kameri takvime göre şu şekilde belirlenmiştir. Mevlid Kandili, Rebiülevvel ayının 12. Regaib, Recep ayının ilk cuması, Miraç, aynı ayın 27. günü, Berat, Şaban ayının 15. günü, Kadir ise Ramazan ayının 27. gecesi. Zikredilen rakamlar daima geceden sonra gelen güne aittir. Mevlid Kandili, Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam'ın doğumu münasebetiyle kutlanır. Mevlid kutlamalarını ilk ihdas eden zatın Erbil Atabegi Muzafferuddin Kökböri olduğu kabul edilir. Bu kutlama için toplananlara Mevlid kıssaları okumayı ilk başlatan kişinin ise Mısır Çerkez hükümdarlarından biri veya Mısır Fatımileri olduğu söylenir. Makrizi'nin Fatimi bayramlarıyla ilgili yazdıkları bu konuda onların önceliğini teyit eder mahiyettedir. Osmanlı döneminde Mevlid kandillerinde çeşitli kutlama faaliyetleri icra edilirdi. İbnül Hac gibi bazı fakihler Mevlid münasebetiyle yapılan eğlencelere ve israf olduğu gerekçesiyle çok sayıda kandil yakılmasına karşı çıkmıştır. Suyuti, Mevlid gecelerinde toplu halde Kur'an okunmasını ve Resul-i Ekrem'e dair sohbetlerin ardından yemek ikram edilmesini bidat-ı hasane olarak görmektedir.
Bir kısmı zayıf veya mevzu olmakla beraber Recep ayının faziletine dair nakledilen rivayetlerden Resulü Ekrem'in bu aya ayrı bir değer verdiği anlaşılmaktadır. Zamanla Müslümanlar üç ayların ilk cuma gecesine rağbet gösterip ihya etmeye başlamışlardır. Bu gecenin Regaib diye adlandırılmasında Hazreti Peygamber'e izafe edilen fakat hadis alimlerince mevzu olarak değerlendirilen rivayetin de Suyuti etkisi olmuştur. Regaib namazıyla ilgili rivayeti 1023 yılında vefat eden Ali bin Abdullah bin Cehdam'ın ihdas ettiği söylenir. Recep ayında kutlanan diğer bir gece de Miraç gecesidir. Abdullah bin Mesud'un rivayetine göre bu gece 5 vakit namaz farz kılınmıştır. Hz. Peygamber'e Allah'a şirk koşmadıkları sürece ümmetinin günahlarının bağışlanacağı müjdesi verilmiştir. Müslim, İman 279. Bu haber şefaatle ilgili rivayetlerle birlikte mütalaa edildiğinde Miraç, Müslümanlar için bir bayram, kutlanmaya layık bir olay haline gelir. Berat gecesi adını Allah'ın günahkarları affetmesinden alır. Tabi'in alimlerinden İkrime'nin de dahil olduğu bir grup alim, Duhan suresinde sözü edilen mübarek gecenin Berat gecesi olduğu kanaatindedir. Resul-i Ekrem de bu gecede ibadetle meşgul olmayı ve gündüzünde oruç tutmayı teşvik ettiği nakledilir. 9. yüzyılda yaşayan Fakihi, Mekke'de Berat gecesinin kutlanmasıyla ilgili bilgi vermektedir. Buna göre Mekke halkı Mescid-i Haram'da namaz kılmak, Kabe'yi tavaf etmek ve Kur'an okumak suretiyle geceyi ihya ederdi. Fakihi'den 3 asır sonra Mekke'yi ziyaret eden İbn Cübeyr'de benzer bilgiler verir. 11. yüzyılın ortalarından itibaren Şam'daki Emeviye Camii'nde Berat gecesinde kandiller yakılmış, bunu bidat olarak değerlendiren bir takım fetvalara rağmen bu adet bir süre devam etmiştir. İbn Kesir, Berat gecesinde halka tatlı dağıtma geleneğini ilk başlatan kişinin Selçuklu veziri Fahrülmülk olduğunu kaydeder.
Müslümanlarca kutlanan mübarek gecelerin en önemlisi Kadir Gecesi'dir. Aynı adı taşıyan surede Kur'an'ın inmeye başladığı, bu gecenin 1000 aydan daha hayırlı olduğu bildirilmektedir. Kadir Gecesi'nin zamanıyla ilgili farklı rivayetler varsa da Ramazan ayının 27. gecesi olduğu görüşü ağırlık kazanmaktadır. Müslüman toplumlar tarafından farklı şekillerde algılanan 5 kandil gecesinden Regaib ile Berat'ın kutsallığı kesin olmadığı gibi bu gecelerde ifa edilecek ibadetler hakkında kaynaklarda sahih bilgilere rastlanmamıştır. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam'ın doğumu şüphe yok ki çok önemli bir olaydır. Miraç da hem naslarla hem de tarihi kayıtlarla sabittir. Bu olaylarla bağlantılı olarak kaynaklarda gerek Resulullah gerekse ashab döneminde kutlama niteliğinde herhangi bir etkinliğe rastlanmamıştır. Kadir Gecesi'nin faziletini anlatan ve aynı adla anılan surede Kur'an'ın inişine, dolayısıyla İslam'ın doğuşuna vurgu yapılmaktadır. Bu açıdan sözü edilen 5 kandil içinde en çok önem verilmesi gereken gece Kadir Gecesi'dir. Ancak Duhan suresindeki ayetlerle birleştirildiği takdirde Kadir'in vahyin inmeye başladığı yılda Ramazan ayına denk geldiği yolundaki bilgiden başka kesinlik arz eden bir sonuç çıkarmak ve belli bir zaman belirlemek mümkün görünmemektedir. Müslümanların cuma ve bayramlar dışında bazı gün ve gecelerde dini, tarihi olayları hatırlayarak heyecanlarını tazelemeleri ve bu münasebetle bazı etkinliklerde bulunmaları tabiidir. Ancak doğruluğu sabit olmayan veya uydurulan rivayetlere dayanan bazı ibadet şekillerini ifa tasvip edilemez. Dini hayat, süreklilik ve kararlılık isteyen zihni ve kalbi bir yatkınlıktır. Yılın birkaç gün veya gecesinde dini hayatı yaşayıp belli davranışları tekrarlamak, dindar olmanın dünyevi ve uhrevi sonuçlarını doğurmaz. Bu açıdan bakıldığında kandiller münasebetiyle gösterilen faaliyetler doğrudan İslam'ın bir emir veya tavsiyesi değil, çeşitli Müslüman toplumların gelenekleri konumundadır.